Selamlar.
Merhabalar.
Neredeyiz?
Güney Kore'deyiz, Seul'deyiz. Japonya'dan geldik buraya. Güzel bir şekilde uçağımızdan indik. Pasaport kontrolüne geldik. Önden ben geçtim. Pasaportumu okuttu. Fotoğrafımı çekti. O sıra baktı Türk. Bir telefon açtı. <laughs> Polisler gelip beni alıp sorgu odasına götürdüler. Buraya gelen Türk pasaportlarına sadece bize özel değil, bütün gelen Türk pasaportlarını sorgu odasına alıyorlarmış. O sırada tabii Cihan'ım beni yalnız bırakmadı. Arkamdan <laughs> dedim Cihan bir pelerinin eksikti. <laughs> Geldi beni sorgu odalarından kurtardı. İşte nereden geldiniz, nereye gidiyorsunuz, kaç gün kaldınız? İşte o sıra Cihan söyledi, biz de Asya turu yapıyoruz. Devamını Cihan anlatsın.
Ya evet, aslında şöyle oluyor. Dediği gibi Şebnem'in de. Ya Türk pasaportunu görür görmez zaten direkt immigration polislerini çağırıyorlar. Sizi alıp o sıradan ikinizi işte artık kaç kişiyseniz oradan Türkleri alıp bir odaya götürüyorlar. Odada işte sorgu yapıyor. Sorgu dediğimde işte nerede kalacaksınız? What is your purpose of visit, yani hep aynı şeyler.
Ama hoş olmuyor. O kadar insanın içinde sadece sizin pasaportunuza bu tür işlemin yapılmış olması. Bunu da neden yapıyorlarmış onu da söyleyeyim. Kaçak geçmeye çalışan Türkler çok fazla varmış. Kaçak geçiş de şöyle oluyor. Çaktırmadan alttan geçmiyorsun. Buraya geliyorsun, diyorsun ki ben bir hafta kalacağım. Bir hafta kalmıyorsun da sen burada bir sene kaçak bir şekilde çalışıyorsun mesela. Orada beyan ettiğin gün kadar kalmıyorsun, çıkış yapmıyorsun. O da kaçak geçiş oluyor. Birçok Türk bunu yaptığı için maruz kaldığımız durum budur.
Evet, yani bu sebepten dolayı maalesef Türk pasaportu göçmen listesine girmiş. Yani gri listeye girmiş. Bunu zaten bilerek geldik biz buraya. Hani bunun bilincindeydik. Yani bütün evraklarımızı hazırlamıştık. Yani biz ya ikna edeceksin. Sadece şöyle bir şey var arkadaşlar. Buraya geldiğinizde mutlaka yani bir tık da olsa İngilizceniz olsun. Yani kendinizi derdinizi anlatın. Yoksa gerçekten problem yaşarsınız. Ben onu hissettim. Biz Japonya'da falan böyle bir şeyle hiç karşılaşmadık kesinlikle. Direkt Japonya'da selamünaleyküm dedik. İşte sadece nerede kalacaksın, kaç gün kalacaksın? Ben biletlerimi gösterdim. Dedim bak ben burada kalacağım, buradan şey yapacağım deyip geçmiştim zaten. Ama burada yani İngilizceniz bir tık olsun. Yoksa çok zorlanırsınız burada. Çünkü bu havalimanı için geçerli.
Bu havalimanı için geçerli. Havalimanından çıktığınız anda da Koreceniz olması gerekiyor bir miktar.
Çünkü hiçbir yerde İngilizce yazmıyor.
<laughs> Ve İngilizce bilen sayısı gerçekten çok az.
Yani
Anlaşamıyorsunuz. Ya çat pat bile zor konuşuyorlar.
şöyle göstereyim hatta. Şöyle bir bakın. Şuradaki yazılar bile yani kesinlikle İngilizce yazmıyor hiçbir yerde. Neyin ne olduğunu anlayamıyorsunuz.
Ya bu sadece buraya bakınca ben burayı anlamak zorunda değilim diyebilirsiniz şu anda ama mesela ben navigasyonla bir yere gitmek istiyorum. Bunu İngilizce yazarak gidemezsiniz. Siz İngilizceden Korece'ye çevireceksiniz bir translate programıyla. Korece bir şekilde Kore bir uygulamada arayacaksınız. Çünkü burada navigasyon uygulamaları çalışmıyor.
Google Maps çalışmıyor açıkçası yani burada.
Google haritalar çalışmıyor, Google Maps çalışmıyor, Apple haritalar çalışmıyor, Yandex çalışmıyor. Buranın sadece iki uygulaması var, Naver Map ve Kakao Map. İkisinde de Korece bir şekilde aratarak gideceğiniz yeri bulmanız gerekiyor. Yani burada iki uygulama indirecekler. Biri çevirici, Translate, ikincisi de Maps programı işte Naver Map ya da Kakao Map.
Yani şöyle oluyor aslında.
Zor yani.
Google Maps şu şekilde çalışıyor. Yürüme yoluyla ya da internetiniz olsa dahi yürüme yoluyla ve araba yoluyla kesinlikle bir yere gidemiyorsunuz. Sadece ve sadece toplu taşımaları size gösteriyor.
Toplu taşımaları kullanabiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum oluyor. Ben şimdi gideceğim yer mesela yan yana olan bir sürü turistik yer var. 500 metre ileride. Onun nasıl gideceğini bulamıyorum. İngilizce konuşmaya çalışıyorsunuz. Yani ben hep Türkiye'yi örnek veriyorum ama biz daha iyiyiz yani İngilizce konusunda, inanıyorum ben. Çünkü en azından çabalıyorsunuz anlatmak için. Yani şöyle git, right, left bir şeyler.
Ya
Bilmeseniz bile burada öyle bir şey yok. Yani burada excuse me diyorsunuz. Çok tabii iyileri var. Onları tenzih ediyorum. Kesinlikle onları yani buradan ayırıyorum.
duymazdan geliyor çoğu.
Yani
Şimdi başka turistleri de görüyoruz yanımızda. Herkes soru sorarak bir yerler bulmaya çalışıyor bilmediği için. Sorry diyoruz, sorry diyoruz, duymuyor. Yanımda duruyor, bakmıyor yani.
3-4 kere sonra diyeceksiniz.
Hani bilerek bakmıyor. <laughs>
Yani burada turistlere ihtiyacı yok gibi bir şey yani tavırları bazılarının. Ama çok da çok da iyi insanlar var. Böyle İngilizce bilenler özellikle. Muhtemelen İngilizce bilmedikleri için ben onu kafaya yordum.
Ya şunu da söyleyelim.
İyi niyetli olarak düşünüyorum.
Geldiğimiz ülkeler içerisinde bizim ülkemiz gerçekten çok iyi. Hem İngilizce bilme oranı hem yani farklı yani.
İnanılmaz.
Biz iyiyiz yani arkadaşlar.
Yani şöyle
Ya buraları gördükçe biz anlıyoruz ülkemizin ne kadar iyi olduğunu.
tabii şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi bizde ülkede İngilizce bilen yok. Ama bizimkiler çabalar en azından. Der ki right der, left der, eliyle gösterir bilmem. Bir şekilde çabalıyoruz biz yani bilmesek de. Burada öyle bir şey yok.
Ve daha sıcakkanlıyız.
Burada evet yani bu Kore'de ben bunu hissettim sadece. Yani şöyle anlatayım daha doğrusu. Biz şimdi pasaport kontrolünden çıktık. Konu dağılmadan direkt şey yapalım. Bizi sorguladılar. Ne yaptınız, ne ettiniz? İşte hatta öyle bir durum oldu ki kadın bana diyor ki hani bana diyor belgeleri gösterebilir misin diyor. Geçtiğim bu kadar ülkeye dolaştım. Ben dedim ki ben Asya turu yapıyoruz biz. Ben dedim işte Kazakistan'a gittik. Kazakistan'dan Tayland'a, Tayland'dan Endonezya'ya, Endonezya'dan Singapur'a, Singapur'dan gel Japonya, Japonya'dan buraya geldik dedim. İşte o kadar ülke geçti. Nerede bunun kağıtları dedi peki dedi. Dedim yani ben kağıdı yanımda taşımam dedim. Yani işimiz geçtiği kağıtları niye taşıyayım ki? Sadece Kore'nin şeyleri var dedim. Uçak bileti İstanbul'a dönüş. Bir de kalacağım yer. Onların hepsini attım dedim işim bittiği için. E dedim görmek istiyorsan aç pasaportu bak dedim. Aç pasaportu bu kadar var giriş çıkış şeylerim. O bile aklına gelmedi yani. Sonra dedi ki aa tamam dedi doğru söylüyorsun. İşte açtı içini. Açar açmaz zaten gördü. Ondan sonra direkt orada işlemleri yaptı.
Bıraktı bizi.
Hani o pasaport kontrolü yapmıyorlar da o odada sizin işlemlerinizi yapıp ayrı bir kapıdan sizi salıyorlar. Oradan sonra çıktık biz tabii ki. Tren bulmak, şey bulmak inanılmaz zor. Çünkü ya biraz motive olarak çok düşüyorsunuz.
Üzüldük birazcık da açıkçası. Moralimiz düştü.
Böyle ben Japon o kadar ülke dolaştık. Bu bizim 13. ülkemiz beraber. Hiçbir yerde böyle bir şeye maruz kalmıyorsun. Belki onların da suçu değil. Pasaport kontrolündeki insanları suçlamıyoruz tabii ki ama yani neden böyle bir şey olsun? Neden böyle bir şey yaşayalım? Yani biraz daha dediğim gibi Japonya'da da sordular ama oradakiler daha kibardı böyle. Yani böyle sizi rahatsız etmeyecek şekilde soruyorlardı. Bunlar direkt soruyor böyle. Neyse bir şekilde hallettik. Çıktık tabii düştü. İster istemez morali düşüyor. Valizimizi aldık çıktık. Oteli arayacağız. Oteli ararken zaten navigasyon çalışmıyor. Söyledik. Bin bir türlü
Bilmiyorduk bunu da. İnince tabii şok. Ya burada her yerde internet var. Kolay bir şekilde internete bağlanabilirsiniz.
var.
Ama internete bağlanıp ne yapacaksınız? Gerçekten bir yeri bulmak çok zor yani.
Çok zor.
İnternet olsa dahi biri geçiyor şu an baksana. Ünlü biri herhalde.
Yok ya polisler. Neyse bizi ilgilendirmez. Devam edelim.
Neyse sonra biz oteli zor bir şekilde gerçekten bir saat, 1,5 saat içerisinde indik. Bulduk bir şekilde. Otelimize girdik.
Ya otel de merkezde bir yerde bu arada yani. Tam şeyde merkeze 1.3 kilometre uzaklıkta bir yerde.
Evet.
Booking'den kiralamıştım.
Valizlerimizi aldık, girdik otelimizin içine. Ondan sonrasını Cihan anlatsın şimdi.
Şimdi otele girdik. Otele girer girmez zaten otele ya yorgunluktan kırılıyorduk zaten. Japonya gibi bir yerden yaklaşık 10 saat bir şey sürmüş, uçuş sürmüş. Çünkü 2,5 saat Singapur aktarmalı. Singapur'dan 7 saatte Japonya sürüyor. Yorgunluktan Kore Japonya gibi. Japonya'dan da buraya, özür dilerim. Burası 2,5 saat sürüyor. Şeyleri karıştırdım. Japonya'dan burası 2,5 saat sürüyor ama çok yorgunduk. Uyuyamadık zaten Japonya'da gezmekten.
Otelde zar zor bulduk. Dedik ki ay kendimizi attık, ter içindeyiz, sırtımız terledi.
Yorgunuz zaten. Zaten sinir olmuşuz. Havalimanında bir negatif bir enerjiyle çektik. Oradaki sorgudan dolayı işte ne bileyim. Bir de oteli bulmakta zorlandık. Neyse bulduktan sonra girdik. İşte selamünaleyküm, aleyküm selam. Dedim hani ben rezervasyon yaptırmışım Booking üzerinden. Tamam dedi, bakalım dedi. Bir baktı, demez mi size? Ben dedi size de şu an oda sağlayamıyorum dedi. Yani bunun üzerine zaten söylenecek en son bir kelime bu. Yani o yorgunlukla şeyle. Nasıl dedim sağlayamıyorsun? İşte odanızda bir sorun vardı. Sorun da giderilmedi. İsterseniz size başka bir otel şey yapabilirim.
Check-in saati 3 ve biz 3'te oradayız.
Tabii.
Yani.
İsterseniz ben, yani son dakika söyle dedim. Sen bunu son dakika nasıl bana söyleyebilirsin diye.
Biz gelince söylüyor.
Bana bunu belirtmen gerekiyor senin önceden. İşte yok öyle böyle. İstersen başka bir otel var. Oraya sizi yönlendirebilirim ama işte taksi parasını siz vereceksiniz. Biraz uzakta kalıyor. Gibisinden.
Güya bizi mağdur etmeyecek ama
Ya pisliğin önde gideni bir otel yani. The Garden Hotel diye bir otel. Hiçbir zaman sakın unutmayın. Booking'de The Garden Hotel 8.2 puan almıştı aslında. Kötü değildi.
zaten altında bizim yorumlarımızı da görebilirsiniz girdiğiniz zaman <laughs> yazacağız.
Fiyat olarak da uygundu aslında. Yani Google'dan yazacağız gerçi. Booking'den iptal ettiğimiz için şey olmadı ama neyse tam bir pislik bir otele denk geldik yani. Öyle söyleyeyim.
Ama çok merkezi, etrafa göre daha uygun fiyatlı olan gibi gözüken ama içeri girdiğinizde olayların tamamen farklı olduğunu göreceğiniz bir otel.
Çok merkezi. Ya böyle bir şey olduğunu bilseniz paranın önemi bile yok yani. Ne demek yani? Ben o kadar yorgun.
Tabii.
Ben orada gözüm para görmedi ki. Neyse biz başladık tabii ufak ufak sürtüşmeye artık oradaki iki tane genç çocuk. İşte ben diyor sana iyilik yapıyorum diyor. İstiyorsun işte başka bir otel daha pahalı. Ben o otele seni yönlendiriyorum işte 100 bin won üstüne göre. Dedim bu benim problemim değil dedim yani.
Sanki biz daha başka bir otel istedik. Biz merkezi de oraya tuttuk zaten.
Sanki ona ben lütuf etmem gerekiyormuş gibi davranışları görseniz var ya. Dedim benim problemim değil bu dedim ya. Ben dedim buraya dedim 4 ay önce rezervasyon yapmışım. Beni ilgilendirmiyor başka otel falan dedim. Benim taksi ücretimi karşılayacaksa ben dedim yok onu ben yapamam, edemem, şöyle yapamam.
Bir de diyor ki taksiye siz parasını ödeyin, ben sizi başka... Ya öyle şey olur mu, salak bir şey ya.
Ya çok saçma sapan bir yerdi yani öyle söyleyeyim. The Garden Hotel.
Bir de üstten üstten küstah konuşuyor.
Özellikle konuşuyor. Üstünden konuşmaya çalışıyor. Tabii ki ben buna müsaade etmedim kesinlikle. Yani ben tabii orada artık sinirlenmeye başladım. Sesim falan <laughs> titremeye başladı. Dedim, nasıl dedim ya? Ya böyle bir saçma sapan bir yer olabilir mi dedim yani. Sen dedim bunu son dakika bana nasıl söyleyebilirsin? Neyse biz burada ufak ufak sürüşmeye başladık. İşte istiyorsan iptal edebilirim diyor Booking'den şeyini bilmem ya. Son dakika düşünseniz siz bütün planınızı yapmışsınız. Bana kalkmış son dakika saat olmuş 3.30. 3'ü geçiyor. Ben ara check-in yapacağım. Bana diyor ki seni iptal edebilirim ki o saatten sonra zaten bulmanız ya çok zor otel bulabilirsiniz ama fiyatlar bu sefer çok yüksek. İstiyorsan şeyi ara diyor. Biliyor çünkü sim kartımızın olmadığını, internetimizin olmadığını da biliyor.
Böyle bir kullanmaya çalıştı. Diyor sen ara bilmem. Bu sefer tabii ben de bu sefer ters ters konuşmaya başladım ister istemez.
Zıtlaştık biz.
Zıtlaştık yani birbirimizle. Sen bunu yapamazsın, bilmem ne yapamazsın derken öyle böyle. O dedi bu sefer ben de sana yardım etmiyorum diyor. Sen de kendi başına yapmak zorundasın. E tabi ya hareketleri tuhaf.
Hareketleri de biraz şey oldu.
Ben de açtım bu sefer. Dedim sen öyle mi yapıyorsun? Açtım kamerayı dedim şimdi konuş dedim. Ben de senin sosyal medyaya yayacağım dedim.
Sosyal medyada yayacağız dedik.
İşte bu tuhaflaştı. Ya yaptığın ya böyle şey yapamıyor size. Yanlış anlamayın, böyle üstünüze yürüyemiyor. Saygısızlık yapamıyor ama böyle gıcık gıcık konuşuyor.
Ya bu konuşmalara şey.
Bu sefer ben de gıcık gıcık konuşmaya başladım tabii. Video bu telefonu başladı.
O sırada telefonu görünce illegal, illegal.
Bu yaptığın yani sanki böyle önümde böyle yasak iş yapıyorsunuz. Yani böyle çok büyük bir suç işler gibi. Çünkü korkuyorlar. Hissettim onu.
Evet.
Bu yaptığın diyor kesinlikle diyor illegal diyor bizim ülkemizde. Bunu diyor kesinlikle diyor işte yapamazsın burada bilmem ne. Ben dedim istediğim senin yaptığın dedim çok normal bir şey dedim. Sen dedim ben dedim o zaman git dedim polis çağır dedim illegalse.
Bir anda polis çağır dedi bu sefer.
Tamam dedi. İşte telefon açıyor ama böyle şeye bak diyor işte sen diyor yanlış yapıyorsun bu illegal. Benim dedim şeyimi iptal et o zaman. Yani en azından bugünkü iptal edelim. Yoksa iptal etmezsem sen parayı da alamayacaksın geriye. İptal etmem diyen çocuk videodan sonra
Sen onu sil dedi, ben de onu iptal edeyim dedi.
tıpış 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 iptal edecekti.
Yola geldi yani.
Neyse tabii biz sonradan oradan bir şekilde ayrıldık. Mecburen ayrılmak zorunda kaldık. İşte böyle zıtlaşa zıtlaşa bilmem ne çıktık oradan. Ben iptal ettirdik.
İptal ettirdik.
Sonra ben Booking'i aradım. Booking'i Wi-Fi ile aradım, bir şekilde aranabiliyormuş. Wi-Fi bir yere oturduk bir kafeye. Aradım Booking'i. Dedim böyle böyle bir sorun var. Bu dedim bizi mağdur etti. Biz bu şekilde ne yapacağız? Booking gerçekten çok büyük bir uygulamaymış. Ben bunun farkına vardım. Bir iki saat bizi beklettiler ama Türkçe'de konuşabiliyorsunuz.
Mağdur etmediler.
Türkiye hattı da var. Ben dedim böyle böyle bir sorun yaşadım. Biz dedim ne yapacağız burada? Biz burada kaldık. Tamam dedi. Ben dedi ilgileniyorum, size haber vereceğim. Direkt aradılar bizi. Biz o arada tabii çok yorgun olduğumuz için artık bir de 2 saat bekledik. Herhalde dedik bir şey olmayacak.
Günümüz boşa gitti. Morallerimiz çok bozuldu.
Yani 4 saatimize mal oldu. Moral de bozuldu ister istemez. Üst üste geldi her şey.
Üşüdük, burası çok soğuk.
Evet, bir de en son dedik ki yani en azından bir otel tutalım. İşte 2000 lira tutmuştum ben normalde 2 gecesini o pislik otelde, The Garden Otel'de. Ama burayı 2900 lira verdik ama gerçekten de çok temiz, merkezi, inanılmaz. Yani çok da uzak bir yerdeydi zaten. Ona gittik, oraya gittik. Yani 900 lira fazla vermiş olduk. Sonra Booking'den bize geri dönüş oldu. Biz sonra internete bağlandık tabii. Bize 500 euroluk, yani bize tuttuğumuz şey kaç para? 100, 150 euro. Bize 500 euroluk 5 yıldızlı bir otelde kalmamızı, yani bu yaşadığımız mağduriyetten dolayı ücretsiz bir şekilde kalmamızı önerdiler. Ben de dedim ki yani gerçekten çok büyük bir şey. Gerçekten ya Kore'nin en güzel otellerinden birinde kalabilirsiniz mağduriyeti yaşattığımızdan dolayı.
Otel rezerve ettirdiler, evet.
Özür dilediler bir sürü. Ve ama biz otelimizi tutmuştuk.
Tabii çok sevindik bunu görünce.
O yüzden değiştirmek istemedik. Çok yorgunduk zaten. Dedik teşekkür ederiz ilgi ve alakanız için. Ondan sonra öyle bir durum oldu ki bizim verdiğimiz o zaman şöyle bir şey yapalım dediler.
Siz işte bize işte örnek veriyorum 2000 liraya bu pislik oteli tutmuştunuz. Aradaki farkı, yaşadığınız farkı biz size geri ödeyeceğiz diye bize mail döndüler. Şimdi biz faturasını yollayacağız. Bize o 900 lirayı, ödediğimiz fazladan 900 lirayı bize geri ödeme yapacaklar.
Onlar bize geri ödeme yapacaklar.
Bugünkü buradan saygılar, sevgiler, saygılar.
Yani siz yurt dışında Booking'den bir yer tuttuğunuzda mağdur olursanız Wi-Fi aramasıyla çok rahat bir şekilde probleminizi çözebilirsiniz. Bizim size önerimiz, eğer bizi buradan izliyorsa hani bir yere gidecek insanlar, iptal gerçekleştirmeyin arkadaşlar. İptal gerçekleştirmeyin. Booking'i direkt arayın. O zaman onlar mağdur olacak. Biz öyle anladık. Biz şimdi bilmediğimiz için iptal gerçekleştirdik.
Ya biz
Çünkü acil bir yere yerleşmemiz gerekiyordu. Siz iptal gerçekleştirmeden direkt Wi-Fi hattıyla herhangi bir kafeden Booking'i ararsanız size yardımcı olurlar. Hem onlar da sıkıntı yaşar bu sefer. Siz kötü yorum da yazabilirsiniz o iptal sağlamayan yere. Hiç onlarla muhatap olmayıp direkt Booking'den şey yapabilirsiniz yani.
belki bir yaptırımları da vardır. Ya bizim de ilk defa başımıza geldi. Biz de bilmiyoruz. Biz 13 tane ülke dolaştık. Booking'den onlarca, belki 20-30 tane yer tuttum ben. Artık Genius 3. seviyeye geldim orada ben. Hiçbir problem yaşamadık biz. Hiçbir ülkede yaşamadık. Yani burada ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani The Garden Hotel kesinlikle unutmayın. Yani çok pislik bir yer. Gerçekten öyleymiş.
Dongdaemun durağında.
Yani çok merkezi bir yerde ama uygun olarak ilk uygun o çıkıyor zaten.
Dongdaemun Station.
Mesela biz iptal ettikten sonra bile biz başka Agoda'dan mesela başka uygulamadan şeylere baktık. Şu an tuttuğumuz otelin. Hala orada o da gözüküyordu The Garden Otel'de. Yani büyük ihtimal pislikler şöyle bir şey
O da olmasına rağmen ucuz gösteriyorlar ama siz odayı tutup oraya gittiğiniz zaman sizi daha uzaktaki bir otele göndermek istiyorlar.
tabii, böyle bir yöntem bulmuşlar.
Böyle bir yöntem bulmuş onlar.
Neyse ya tabii.
Bilen vardır bunu. Biz şimdi yeni geldiğimiz için bilmiyoruz. Bilen vardır yani.
Tabii yani böyle bir şey ya böyle bir mağdur yaşadık. Tabii bizim moralimizi bozdu. Belki 4-5 saatimize mal oldu ama devam ettik dolaşmaya. Dedik ya olabilir, bir şey olabilir ama ya, şimdi bizim şöyle bir sorunumuz oldu buraya gelirken. Uzun tutuyoruz ama kusura bakmayın. Yani bilmeniz gerektiğini düşünüyoruz. Biz buraya Japonya'dan geldik. Şimdi Japonya'daki halk, yani ben hayatımda gördüğüm en saygılı, en sevgili. Ya bu kadar iyi bir halk olamaz. Ben yani onların artık yapısında mıdır, dinden kaynaklı mı, eğitimlerinden kaynaklı mı bilmiyorum. İnanılmaz ahlaklılar, çok iyiler.
Ahlaklı, saygılı, sevgili.
Yardımsever.
Ya anlatamıyoruz onları.
Ya çok iyiler.
<laughs>
Çok iyi oldukları için biz buraya gelirken büyük ihtimal onun bir kültür şokunu yaşadık. Yani beklentimiz ona göre oldu. Ama size söyleyeyim mi? Burası yani İstanbul'dan direkt gelseniz hiçbir yabancılık çekmezsiniz.
Türk İngilizce biliyorsanız ve Türkseniz burada bunları yemezler siz. Yani yiyemezler siz burada ama şaşırdık yani biz açıkçası. Ama Türkiye'ye biraz benziyor.
Yani evet, Türkiye'ye benziyor. Yani şöyle bir konu, yani şu konuda benzemiyor. Bizim yardımseverlerimiz kesinlikle burada yok.
Aa, kesinlikle o şekilde değil yani.
O şekilde biz çok daha yardımseveriz, çok daha şeyiz.
Evet.
Burada birazcık daha böyle hani durakta şimdi biz Japonya'da hep herkes sırada bekliyordu. Hani asansörü yaşlılar sadece kullanabiliyordu.
Ne şekilde benziyor onu söylüyorum.
Ya burada sizi ite kaka, ya bildiğiniz İstanbul'da gibi ite kaka, metrobüse biner gibi. İte kaka gidiyorlar bir şeylere, yani metro, yani o kadar saygılı, kesinlikle bambaşka insanlar. Yani Japonya, <laughs> yani inanın kalbimizi bıraktık biz oraya.
Biz şimdi her yeri gezdikten sonra diyoruz ki mesela burada yaşar mıyız?
Burada yaşamayız.
Kesinlikle Seul'ü, yani belki de bizim kötü tecrübe, çok da iyi insanlar var, bunu tekrar söylüyorum. Az önce bir kafeye oturduk. Çok on numara bir çocuktu mesela, konuştuk. Niye dedi Google Maps çalışmıyor burada? Biz
Ya bir tane kötü gördük, 50 tane iyi gördük yani.
tabii 2-3 tane böyle ters böyle bir cevap, ya cevapları falan böyle biraz kaba oluyor. Biz şimdi alıştık tabii Japonya'dan dolayı. Bizim o yüzden biraz herhalde beklentimiz yüksek olduğu için böyle bir sorun yaşadık. Ama dediğim gibi Kore'ye Türkiye'den gelirseniz hiçbir zorluk yaşamazsınız. Böyle hiçbir şey size tuhaf gelmez.
Ben gazetede bir haber okumuştum. İki tane genç kız Güney Kore dizilerini izlemiş, şöyle hayranlık geliştirmiş. Güney Kore'ye gitmeye karar vermiş. Evden kaçmışlar. Aileleri işte polise arama ilanı çıkartmış. Sonra kızlar bir yerden çıktı. Güney Kore'ye gitmek için evden kaçmışlar. Oradan kızlara sesleniyorum buradan. <laughs> Kızlar, burada hiçbir şey yok. <laughs> Kendi eviniz burada iyidir yani. Burada yok yani.
Ya dediğim gibi.
Burada hani sizin aradığınız bulamazsınız burada.
Ya Seul değil.
<laughs> Öyle dizilerde göründüğü gibi değil yani.
Yani Seul dediğimiz gibi belki de Seul'den kaynaklıdır. Belki illaki güzel yerleri vardı. Çünkü biz burada 3 gün kalacağız alt tarafı. Belki biz de gezmeyi beceremedik diyeceğim ama o kadar ülke gezdik biz.
Yok.
Çünkü gezmek çok zor. Dediğim gibi her tarafta yani İngilizce hiçbir şekilde yönlendirme yok. Halk İngilizce yani 20 kişiye soru sorduysak 3 tanesi İngilizce biliyordu çat pat. Ve ekstra olarak da ya çok zor. Gerçekten gezmesi çok zor bir yer. Kolay bir yer değil. Fiyat olarak Japonya tabii ki daha uygun. Ya bir tık daha uygun. Öyle çok aşırı derecede değil. Yani Seul, belki Busan, bu ilçeleri de var tabii ki. Busan var şehirleri. Başka şehirleri belki çok daha iyidir. Biz belki merkezden dolayı. Ya belki bizim beklentimizden kaynaklı da olabilir. Hani biz tamamen kötüye yormuyoruz. Ülkeyi, insanların kesinlikle kötülemiyoruz ama ben Seul'e bile asla gelmem. Yani gelmem yani. Çok onlar bir şey kaybetmez ama ben hiçbir şey kaybetmem. Umurumda olmaz. Seul'e kesinlikle gelmem. Bu kesinlikle şeylerle alakalı. Beni çeken hiçbir şey olmadı burada. Ya bulmadım. Çünkü bakıyorum gezecek yerler yazıyorum. Birkaç tane saray yazıyor. Birkaç tane şey. Yani gezecek yer de çok aşırı derece bulamadık. Ya bizim ilgimizi çekmedi. Özellikle belki Japonya'dan sonra bu Tayland şöyle bir şey oldu. Biz Kazakistan, Tayland, Bali, Japonya ve Singapur'dan sonra burası bize çok vasat geldi açıkçası. Belki bundan kaynaklı da olabilir.
Yüksek sesle konuşuyorlar, yerlere tükürüyorlar, çöp atıyorlar.
Çok fazla.
Yani şimdi biz geldiğimiz ülkelere baktığımız zaman bunlar bize biraz şey geliyor. Biz şimdi Türkiye'de herkes, yani Türkiye'de de yere tükürüyorlar, Türkiye'de de yere çöp atıyorlar.
Evet.
Ama geldiğimiz Asya ülkelerine baktığımızda biz her yeri bu şekilde zannettik. Seul'e gelince baktık bu Asya, buranın diğer Asya ülkeleriyle alakası yok.
Kesin. Yok, kesinlikle yok.
<laughs> Bura farklı bir yer.
Ya yolda sarhoşlar ikide bir metroda ayakta.
Ha, çok sarhoş var.
Ya burası zaten Asya'da en çok alkol tüketilen yermiş.
Dün akşam metroya bindik saat 9.30-10 civarı. Metro alkol kokuyor arkadaşlar.
Leş gibi kokuyor.
Yanımızda dede oturuyor, dede sallanıyor. Önümüzden adam geçiyor, sallanıyor. Sarhoş yani.
Çok sarhoş var. Yani dediğim gibi biz belki kötü tecrübeler yaşadık. Yani kötü tecrübe dediğim birkaç tane yaşadık. Çok şükür sonra genel yani bütün işleri yoluna koymasını becerdik. Şey yapabildik. Ama dediğim gibi yani birazcık girişte diliniz mutlaka olsun. Kısadan tutalım, hiç uzatmayalım konuyu. Bu da Google Maps'in çalışmamasının sebebi şuymuş. Onu da söyleyeyim. Kuzey Kore ile savaş halinde oldukları için Google Maps'i çalıştırmıyorlarmış. O yüzden bu uygulamayı kullanıyorlar. Naver Maps diye bir uygulamayı kullanıyorlar. Bu sebepten dolayı da yani Google Maps çalışmıyor. Google Maps çalışmadığı için de belki zorluk yaşayabilirsiniz. Yaşayacaksınız bunları mutlaka.
Yani Seul'le ilgili bizim izlenimlerimiz buydu. İşte nereye gideceğiz? Yani gittik. Bazı müzelere gittik. İşte bazı saraylara gittik.
Zaten atacağız onları.
Onları zaten atacağız videolara. Sadece böyle bir bilgilendirme yapmak istedik. Hani eğer aklınızda olursa böyle, yani bilmiyorum bize mi denk geldi ama yani biz çok böyle çeken bir şey bulamadım açıkçası. Ya bunu şimdi çok bilenler oluyor bazen. Diyor ki siz diyor ayak uydurun diyor, şey diyor, video diyor. Yok bilmem siz o ülke. Ya kardeşim ülke ayak uyduracağım da ayak uyduracak bir durum yok ki.
Uyduramadık ülkeye bu arada.
Nasıl uyduracaksın yani? Hiçbir tarafta İngilizce yazmıyor. Ya dilim yok, şeyim yok. Hani hiçbir ülkede yok. Ya Tayland'ı bile yani ne bileyim her tarafta İngilizce turistik. Burada turist yani çok böyle önemli değilsin. Turist istemiyorlar yani. Turistle alakaları yok çok fazla. O yüzden her şeyi kendi lokallerinin altına göre ayarlamışlar. Saygı duyuyoruz kendi meseleleri. Şimdi biraz daha dolaşacağız. Bakalım. Güzel yerlerini keşfetmeye çalışacağız gene elimizden geldiği kadar. Ama benim için geldiğim Asya ülkesinde en vasat yer burası. Bilginiz olsun. Gelmek isterseniz buyurun gelebilirsiniz tabii ki. Sizin tercihinizdir. Böyle.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi devam ediyoruz. Daha sonra görüşürüz tekrardan.